Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, varlığından, birliğinden, sevgisinden haberdar eden, ömrümüzün bir miraç kandiline daha eriştiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hz. Adem'den Hz. İbrahim'e, Hz. Musa'ya, Hz. İsa'ya, bütün peygamberlere ve nihayet bizlere miracıyla yücelmenin ve yükselmenin yollarını öğreten İslam peygamberi Hz. Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Aziz kardeşlerim, bu gece mübarek Miraç kandilini idrak edeceğiz inşallah. Bu ulvi kandilin ebediyen gök kubbemizi ve gönül dünyamızı aydınlatmasını, bu mübarek gecenin yüreklerimize ebedi bir diriliş ve sonsuz bir muştu getirmesini diliyorum. İdrak edeceğimiz Miraç kandilinin bütün yaratılmışlara, 7'den 70'e bütün milletimize, İslam ümmetine ve tüm insanlığa hayır, huzur ve mutluluk getirmesini diliyor. Bütün müminlerin bu aydınlık gecelerini tebrik ediyorum. Kardeşlerim, her yıl gelen Miraç bizlere her şeyden önce yükselme ve yücelme yollarının yegane sahibinin Allah olduğunu hatırlatmaktadır. Miraç bir arınma ve Allah'a yükseliştir. Allah'a yükselmenin yolu heva ve heveslerinden, hırs ve intikam duygularından, öfke ve gazaptan, kibir ve gururdan vazgeçerek Allah'ın yoluna girmektir. Bugün miracın yücelme ve yükselme anlamlarını dikkate alarak bireyin, toplumun ve bütün insanlığın maddi manevi yükselişi üzerinde yeniden düşünmek durumundayız. İnsanlığın son rehberi Efendimiz, Peygamber Efendimizin Miraç'tan Allah'a yükselişten sonra yeryüzüne insanların arasına dönmüş olması ile adalet, merhamet ve sevginin kılavuzu, öncüsü, rehberi olarak bize sonsuz kurtuluşun yolunu açmaya devam etmesi son derece manidardır. Kardeşlerim, sevgili Peygamberimizin Miraç'tan hediye olarak getirdiği Bakara suresinin son ayetlerinde Rabbimiz bizlere yüksek sorumluluklarımızı ve zaaflarımızı birlikte hatırlatmaktadır. Her sorumluluk bir emanettir ve emaneti omuzlarında taşıyan her insan her türlü kin ve öfkeden, haset ve kıskançlıktan, gurur ve kibirden uzak durarak bütün insanlara, hatta bütün mahlukata karşı mütevazi ve alçak gönüllü olmak zorundadır. Zira Efendimizin ifadesiyle tevazu yüceltir, kibir düşürür, gurur aldatır, haset bitirir.
Nefsimizin ölümcül zaafları bizi her türlü miraçtan, yükseliş ve yücelişten alıkoyar. Yüce İslam'ın insan ve toplum tasavvurunda Allah'ın kullarının birbirine üstünlüğü asla yoktur. Güç, kuvvet ve kudret yalnız ve yalnız Allah'ındır. Başımıza gelen her musibeti ve felaketi bizler acaba Allah'ın gücüne gidecek bir hatamız mı oldu, bir gönül mü kırdık diye kendi nefis muhasebemize vesile bilir ve son nefesimize kadar bu sorumluluk duygusuyla hareket ederiz. Yeryüzünün bütün canlılarına olduğu gibi yaratılmışların en seçkini ve en şereflisi olan insana, insan onuruna hürmet etmeye, saygı göstermeye, insanın ve bütün canlıların hukukunu korumaya mecbur ve mahkumuz. Bizler sadece musalla taşının önünde değil, hayatımızın her anında birbirimizin rakipleri değil, şahitleriyiz. Dolayısıyla birey, toplum ve toplumsal düzeni korumakla görevli olan herkesin ama herkesin, hepimizin birbirimizin hukukunu koruması en mukaddes görevlerimizin başında gelir. Kardeşlerim, iç huzurumuzun, muhabbet ve kardeşliğimizin biraz zedelendiği, öfke, kibir ve gururla köpüren nefislerimizin duygularımıza, vicdanlarımıza hükmettiği, akli selimin sağduyunun sesini yeteri kadar duyuramadığı, bilerek ya da bilmeyerek birbirimizi incittiğimiz, öfkelerimizin sokaklara, meydanlara taştığı şu hüzünlü günlerde bir can kurtaran gibi, bir can simidi gibi, bir hazık hekim gibi, bir şifa reçetesi olarak imdadımıza yetişen, ruhumuzu serinleten mübarek Miraç kandilimizi başımıza tac ediyor, ilahi müjdelerle, bağış ve lütuflarla, ikram ve ihsanlarla gelen bu güzel kandili sevgiyle, hasretle ve özlemle selamlıyoruz. Bu kutlu gecenin yüzü suyu hürmetine Rabbi Rahimimizden incinmiş kalplerimizi telif ederek birleştirmesini diliyoruz. Allah'ım bize merhamet eyle. Bizi birbirimize şahitler ve veliler kıl. Bizi birbirimize düşürmek isteyen, kuvvetimizi parçalamak, dayanışma ruhumuzu zayıflatmak, yuvalarımızı dağıtmak isteyen her türlü fitne ve fesattan bizleri muhafaza eyle. Muhabbetimize, birliğimize, kardeşliğimize gölge düşüren her türlü şiddetten, nifaktan, tefrikadan, şeytandan bizleri muhafaza eyle.
Kardeşlerim, Miraç Kandili vesilesiyle hatırlatmak isterim ki, tarih boyunca farklılıkları zenginlik olarak kabul etmiş büyük bir medeniyetin mensupları olarak birbirimize her zamankinden daha çok hoşgörü göstermeliyiz. Birbirimizle daha çok konuşmalıyız. Birbirimizi daha çok dinlemeliyiz. Birbirimizi daha çok anlamaya çalışmalıyız. Bugün Mirac-ı Nebi'nin sırrına vakıf olmanın yollarından biri de ibadet ve taatimizi bu gecenin hürmetine gerçekleştirirken sağlam ve donanımlı birer mümin olmanın yollarına vasıl olmaktır. Başkaları için ne ifade ettiğimiz, kimi neden öfkelendirdiğimiz, kimlerin duasına muhtaç olduğumuz, kimlerin şerrinden Allah'a sığınmamız gerektiği konusunda alnımızı secdelerden kaldırmadan kendimizi sorgulamamız, hesaba çekmemiz gerekmektedir. Hassas ve sorunlu dönemeçlerden geçtiğimiz şu günlerde Mirac-ı Nebi'ye hürmeten kırılan kalpleri onarmak, yıkılan köprüleri yeniden kurmak, unuttuklarımızı bir daha hatırlamak, kaybettiklerimizin peşine düşmek yapmamız gereken en önemli vazifelerdir. Bu duygu ve düşüncelerle aziz milletimizin, gönül coğrafyamızdaki bütün kardeşlerimizin, yurt dışındaki millet varlığımızın ve bütün İslam aleminin mübarek Miraç Kandilini tebrik ediyorum. Bu mübarek gece vesilesiyle ülke olarak son günlerde yaşadığımız olumsuzlukların yerini sağduyu ve sükunetin, barış ve huzurun almasını, ayrıca yakın coğrafyamızda zulüm, haksızlık, şiddet ve terörün altında inim inim inleyen İslam beldelerinin tekrar birer barış yurduna, birer selam yurduna dönüşmesi için Rabbime dua ve niyaz ediyorum. Allah'a emanet olunuz.